Gözden kaçan ayrıntılara bakıyorum.
Abi Allah aşkına bırak şu büyüteci ya. Polisler yapması gereken her şeyi yaptı zaten.
Ya ama batırdınız her yeri.
Yenge, parmak izlerini bu özel tozla yakalayacağım.
Anne, baba çabuk gelin.
Ay bu çocuğun da derdi bitmiyor Aslı ya.
Ergen çocuk Mehmet Ali, sen de alttan al biraz.
Hulusi abi ne batırdın ortalığı, üstün başın her şey battı abi. Sen de çık abi artık, hadi çık abi hadi.
Bulacağım, bulacağım. Açıyorum.
Vallahi anahtar kasayı açmazsa biz senin tabutun kapağını açacağız Hulusi.
Ya öyle söyleme minik, 20 yıllık anahtar bu, açacak. Sabret.
Dönmüyor.
Dönecek minikciğim, anahtar bu. Dönecek, sabır.
Vallahi açıldı.
Bizde yalan olmaz minik. Biz müşteriye verdiğimiz sözü tutarız.
Vay anasını. Eğer elmaslar çıkmasaydı sen kömür olacaktın Hulusi. Seni pürmüzle yakacaktı Şehmuz abi.
<laughs> Alsın o pürmüzü de mangal yaksın, ete doysun Şehmuz abi. Minikciğim artık bana müsaade, bir vedalaşalım ya. Neler yaşadık seninle. Şehmuz abime de selam söyle.
Aleykümselam.
Hadi. Çok özleyeceğim seni.
Yine bana kaldı ihale, iyi aile babası olmak zor. Ana gibi yar olmaz evet ama sonra sonra Bağdat.
Neler yaşadık seninle?
Kaç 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 kaçmaya halim kalmadı vallahi, ne büyük derdim. Bir yanda annem bir yanda yarim, yazdım reçeteyi kendime verdim. Yine bana kaldı ihale, iyi aile babası olmak zor. Ana gibi yar olmaz evet ama sonra sonra Bağdat bulunmuyor.
Ne oldu?
Şehmuz abi bunu yolladı. Minik elmasları kontrol etsin dedi.
Lan.
Ne oldu abi?
Bu sahte. Bunların hepsi sahte. Koşun yakalayın. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Ne oluyor minik?
Elmaslar sahte Hulusi.
Sahte mi? Dalga geçme benimle minik, ne sahtesi?
Sen bizimle dalga geçme Hulusi. Elmasların hepsi sahte.
Ne yani? Şimdi ben 20 yıl sahte elmaslar yüzünden mi içeride yatmışım? Bir hiç uğruna mı gitmiş?
Bize ne lan senin 20 yılından? Gerçek elmaslar nerede?
Benim 20 yılım nerede minik?
Bunu sen istedin Hulusi abi. Pardon, rahmetli Hulusi abi. Allah rahmet eylesin.
Anne baba büyük çocuk eş dost kardeş bir yanda. Sen babasın kahramansın, durma çalış dört yanda. Koştur koştur gidiyor dünya, hayat aynı insanlar. Ertelersen hayalleri görürsün sen rüyanda.